Zaten bu hiçbir şeyi beğenmiyor zaten. Ancak böreğini tutturmuş, tutturmuş gidiyor.
Hayır, güzel olan her şeyi beğendim. Hiç de eksik puan vermedim. Her masaya da güzel puanlarını verdim.
Hiç de puanı vermedim.
Nasıl güzel puan verdin?
Beğendim de beğendim.
Nasıl güzel puan verdin?
Karşındaki muhtara bak, hiç puanından memnun değilim. Bak bunu bil. Hiç memnun değilim.
Muhtar memnun değil.
Ben bu masadan bir tek arkadaşım Gönül Hanım'a eksik verdiğime inanıyorum.
Hiçbirinizin puanından memnun değilim. Yok, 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 yok.
Diğerlerine de çok güzel puan verdiğime inanıyorum.
Vallahi puanların hesabını artık bugün gelinlerinize verin.
Çünkü benim... Evet. Evet.
Yoldalar, gümbür gümbür geliyorlar.
Ha.
Evet.
Çünkü benim gelinimin hakkını yediler.
Aynı benim gelinimin de hakkını yediler. Gerçekten
Senin
Aynen benim de.
muhtarım.
gelinin hakkını hiç kimse yemedi gerçekten bak.
Özellikle sen yedin.
Bak ben asla yemedim. Ben çok bile verdim. Senin böyle yapacağını bilseydim masada ben o puanı bile o kadar veremezdim.
Aa!
Aa.
Veremezdim. Bak masa
Eyvah!
Peki Fatma
gerçekten bak, aklıma
Alsın bunları
Hanım,
gelmiş. Bak
istersen.
benim gelinimin neyi eksikti?
bir dakika, bir dakika. Sen çok konuşuyorsun. Sen biraz otur ben anlatayım, sen devam et.
Demet, çorba servisini alabilirsin kızım.
Sen o masada o hareketini yapacağını bilseydim gerçekten o puanı sana vermezdim.
Ama benim gelinim saygısızlık etmedi. Hayır, hayır.
Hayır ben bu salatayı yemem. E neden? Elinde peynir var.
Çorba servislerini al
Peyniri
Var ama,
yavrum.
ye. Bir dinle de ben de seni dinleyeceğim
var ama.
Böyle veriyorum, olur.
ben seni.
Eline sağlık.
Peynir koyuyor, peyniri yıkıyor, doğru yerken olabilir. Yemek getirirken parmağı da yanına batabiliyor insanların.
Olmaz, olmaz öyle bir şey. Hep baştan hijyen diye konuştuk. Şimdi bir hastalık devresindeyiz.
Zaten benim gelinim yapacağını yapıyor. İnsana kal o peyniri yıkayarken oraya yapışmış olsa ne olur? Taban içine mi girmiş eli?
Olmaz, olmaz, olmaz.
Yok. O peyniri yıkadı da koydu oraya.
Ben olmaz, benim için olmaz.
Benim için de eldiven kullanması gerek.
Ama Fatma Hanım sen
Bir de
Hijyen konusu için.
çok çok şey yapıyorsun ama benim de vardı, sana verebilirdim. 3 puanım, 4 puanım, daha geride çok puanım vardı ama yine ben senin gelinine verdim.
Hanımlar kaselerimizi uzatın.
Teşekkür ederim.
Ne güzel puan.
Sağ olun.
Sen benim gelinime hiç puan vermedin.
Şu kaseleri uzatır mıyız?
Ben de sana bak. Ay pardon.
Hiç puan vermedin gelinime. Ben de daha küçük puanlar çoğudu.
Şimdi de
ben gene çok güzel bir puan verdim Fatma abla. 6 puan verdim sana.
Kime? Ben de sana 6 verdim.
İyi, ben sen verdin diye vermedim yalnız.
Biliyorum.
Tabağınızı alabilir miyim?
Ben içimden geldi sana 6 puanı yapıştırdım önceden.
Ha, ama benim 8-9'luktu.
Boyum küçük geliyor.
Hepiniz hakkını yediniz.
Sana bir şey söyleyeyim. Bir tek
Çabuk ol yavrum.
Bir tek muhtara bir şey sözüm yok ama benim bir tek yanlışı benim, gene söylüyorum, tatlımın adını yanlış yazması.
bütün milletin hep böyle onar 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 verseydi sen böyle dört köşe olurdun.
Ben onu istemedim. Hayır, onu istemedim.
Hep 10 puan 10 puan 10 puan diyorsun. 8,
Bana da ver.
10 demedim.
hayır 8 de değil.
Bak hiç dikkat et, 10 demedim.
Bak 8 de değil, 7 de değil. 10 10 diyorsun hep.
Hayır, 10 demedim. 8-9 dedim.
Dedim biraz önce dedin.
Fatma Hanım.
Benim gelinimin puanı 10'du diyorsun hayatım her zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Daha kenarda ne kadar puanlarımız var? Bak doğru söyleyin, ne kadar puanlarımız?
Herkes kendi puanını kendi biliyor.
Ya verin bu puanlarda şu gelinlerimiz bir neşelensin ya. Daha çok güzel zıkır zıkır olsunlar.
Zıgır zıgır, hadi zıgır
Zıkır zıkır.
Zıkır zıkır olsunlar gelinlere bir...
zıgır.
Birlikte hep beraber zıkır zıkır puanlara.
Ha, zıkır zıkır olsunlar ya.
Zıkır zıkır olalım, evet.
Verin şu ne güzel puanlarınız var
Bugün muhtar için geliyoruz.
Bir saniye, muhtar adayımızın sloganı zıkır zıkır geliyoruz.
ya. Zıkır zıkır. Zuhal Hanım ya gençlerin hakkını yiyoruz canım.
Yemeyin. Ben hep diyorum pardon, eve mi götüreceksiniz 8-9'ları, ne yapacaksınız?
Ya götürüyor.
Ama götürüyor.
İlacım yiyeceğiz.
Ya
Heh.
Muhtar Hanım, doymadığımız için götürüyoruz puanları.
turşusunu kurun. Ne getirdin Demet bize? Söyle ara yemek tabağı.
Kabak graten, kaşar peyniri yanında da Kuru domates, ceviz, nar ekşisinden bir salata yaptım.
Evet.
Bunu yapmak istedim çünkü kuru domates memleketten taze geldi.
Güzel.
Annem gönderdi. Buradan selam olsun.
Evet, kendisi getirdi.
Beğeneceğinizi düşündüm.
Senin baba...
Hı, hadi buyurun.
Yani gerçekten Filiz Hanım bu kadar böyle hep geri çekilip hep geri çekilip sıfırlar atıp üçler atıp böyle böyle bir hoplayacağını bilseydim ben onu 6'yı vermezdim. Bir yapıştırdım.
Buyurun. Fatma Hanım.
Bu biraz tuzsuz.
Graten.
Hangisi?
Kratel.
Hı.
Aa.
Tuzsuzmuş graten.
Tuzsuz.
Evet.
Tuz katmıştım ama.
Bana tuzsuz geldi.
Hı.
Biz bugünkü yemekleri hep ortalama yaptık. Tansiyon hastalarımız da vardı. İki kaynanayı
Ama hiç
Tadı iyi.
düşünerekten gel. Hayır, tuzunu attık biz.
hayır ama yok ama tuzu. Bir bakın.
Tuzsuz hayat.
Tuz attım ama demek ki yeteri kadar olmadığını düşünüyorsunuz.
Şimdi kremada olduğu için tuzu ayarını biraz daha dengeleyebiliyor.
Yoksa
Çünkü tuzunu attık biz bunun. Tuzu her şeyi yerindeydi.
ben içeriye gidecektim.
Tabii ki. Evet, tadı nasıl?
Çok güzel.
Pişimi?
Pişimi iyi.
Her şeyi çok güzel.
Pişimi pişmiş.
Pişimi pişmiş.
Tuzlu.
Tuz. Tek sorunu tuz.
Tuz.
Diğeri nasıl?
Tek sorunu tuz olsun. Salata.
Domates mi? Domates sarımsaklı olduğu için ben bir çatal aldım. Sevmedim.
Niye?
Aa.
Sevmedim. Sert.
Kuru domates salatası.
Hiç bilmiyorum.
Hayır.
Sert, sert yani.
Sevmedim.
Evet, sevmedim.
Yarım saat beklettik suda.
Olabilir.
Kuru domates biraz tabii ki yapısı itibariyle
Doğradı.
Evet.
Zeytinyağısı, baharatları, sarımsağı, cevizi, nar ekşisi.
sert olur.
Aldım ben ondan tadını.
Hakiki zeytinyağı yani. Çok güzel.
Her şeye sarımsak sokmuştu. Toplumda duruyoruz. O kadar değil. Bir diş korsun, azıcık korsun olur. Ama doldurmuş sarımsağı getirmiş masaya.
Filiz Hanım, niye suratınız ekşidi sizin?
Maalesef beğenmedim ben de.
Niye?
Kaba zaten tuzsuz. Azıcık yemeğin içinde tuz oldu mu daha lezzetli oluyor.
Şimdi bugün Filiz Hanım beğenmez.
Kıvamı güzel ama salatasını da beğenmedim.
Niye?
Ya domatesler sanki kıtır kıtır içinde böyle tam pişmemiş. Azıcık daha pişseydi.
Bu pişmez ki.
Pişirmedik biz bunu. Kuru domates bu.
Bunun bir haşlanması yok mu?
Cevizli kuru. Yok, haşlamıyorsun. Sadece salatada haşlanmıyor.
Salatada haşlanmıyor tabii.
Evet.
Bunu böyle yapıyorsun. Bu haşlanmıyor.
Ama gerçekten tuzu yok yani.
Bugün. Ama şimdi domatesin ama şeyi bu.
Kıvamı güzel ama ben yorum.
Domatesin kuru domatesin özelliği bu.
Ben daha önce yemedim Zuhal Hanım.
Bilerek domates salatası yazabilirdik.
Domates, bu kuru domates salatasını yemedim.
Ha, yemediyse
O yüzden bana
Ya zaten
böyle salat.
sert geldi.
ekseriya
Kahvaltılarda daha çok yenilen bir şey.
Yani bir de tamam oraya
kahvaltılarda ve diğer salatalara ek olarak konulur ama sadece tek başına yememiş
Evet.
tek başına olmamış.
olabilirsiniz.
Evet,
Evet.
Olmamış mı?
olmamış. Ara sıcaklara Fatma Hanım bunu mu getiriyorsun dediğinde çok haklıydı. Hiç ara sıcak öyle mi olur? Hiçbir ne lezzet, ne bir şey, ne tuzu, ne yağı, hiçbir şey yok. Küçücük şeyler, domates, kuru domates salatası. Ya ne lezzeti var, onu bir taşlandır. Yani hiç lezzetli değildi bugünkü ara yemekler.
Yemeklerime tuzsuz dediler çorba için. Ben yemeklerimin tuzsuz olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Tercih meselesidir. Bazıları tuzu sonradan da yemeğe eker. Benim hiç öyle bir huyum yoktur. Çökertme kebabımın patatesleri olması gereken gibi olmuş. İnşallah çökertme kebabının nasıl olduğunu bilmeyip patatesleriniz çok kuru olmuş diyen birisi çıkmaz.
Asıl amacım buydu çünkü.
Bakayım Gönül Hanım ne diyecek?
Ben tuz harici beğendim. Biraz tuzsuz ama beğendim, çok beğendim.
Tuzu da krema koyduğumuz için işte krema tuzu kesiyor.
Hı hı. Tuz harici güzel.
Tuz harici güzel.
Güzel.
Domates salatası
Evet.
Beğendim. Hı hı.
beğendiniz. Ne
Afiyet olsun.
Çok beğendim.
güzel Gönül Hanım her şeyi beğeniyor bugün.
Afiyet olsun.
Yani güzel.
Güzel.
Çünkü güzel.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Bence de bir tek sorunu tuzsuz olması.
Yani güzel.
İşte krema koyduğumuz için tuz oranını biraz şey oluyor ya.
Anladım. Ama çok güzel.
Çok beğendim.
Şeyi güzel, sunumu güzel, güzel beşamel sosu güzel erimiş.
Nasıl beğendin?
Gönül Hanım sen bugün her şeyi beğeniyorsun
Tuz, hayır tuz harici
Evet.
maşallah.
beğendim. Ben size söyledim. Ben lezzete puan veriyorum yani.
Zaten Gönül Hanım tansiyon hastası.
Ben puanı oynamıyorum asla. Benim için önemli olan yemeğin lezzeti.
Hayır hayır ben puan laf etmedim. Hani puan laf etmedim.
Yani şimdi buna nasıl olmamış diyeyim, sadece tuzu eksik. Yani demem mümkün mü? Olmaz.
Ne bileyim hepsi güzel olmuş deyince.
Haksızlık olur. Beğendim.
Sıcak sıcak geldi.
Beğendim.
Yani
Sıcaklığını bir şey demiyorum ama
Peki.
Fatma Hanım ben
beğenmedim.
Ben de
de beğendim.
Ah,
beğendim.
Tabii tuzu hariç ben de beğendim.
muhtar da beğenmiş. 2'ye 2. İki kayınvalide beğendi, iki kayınvalide
Beğendim.
Ben de
Ben
beğenmedi.
beğendim.
beğendim. Güzel olmuş.
Ben beğendim.
Domates?
Domates de hoşuma gitti.
Yedi bile bitti
Ben beğendim.
Filiz Hanım beğenmez zaten
bile.
Ya yanında
Zuhal Hanım.
Hoşuma gitti.
ara sıcağı biraz daha kalabalık olsaydı bu da yemeğinden ikisi yavan oluyor.
Bu bugün bana ye dedi bana. Ye dedi, ye dedi inan.
Ye muhtarım.
Yedim.
Afiyet olsun muhtarım.
Bana da dedi.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Az mı buldunuz çeşidi?
Ye dedi.
Çeşit az yani salatanın yanında bir börek olsaydı daha
Çok olduğu zaman da
Beğendim.
şey olmuyor böyle sade salata yenmiyor.
Güzel oldu.
Azıcık yanında bir el açması bir börek olsaydı bir şey
çok
Eline sağlık.
olsaydı.
olunca da zaten el açma böreği falan olunca da zaten çok kalabalık olunca ana yemek yenmiyor. Ana yemek gelsin bir de ana yemeği
İşte salata sade
Güzel olmuş.
görün.
yenmiyor.
Ama salata zaten domates salatası yazdık. Başka bir şey yazmadık ki biz. Kuru domates salatası menümüze öyle yazdık biz.
Yani güzel olmuş bilmem.
Bana da söylediler gelinin börek açmadı, hazır yufka kullandı.
Afiyet olsun.
Niye yapmadı, aççıydı, maççıydı değil mi? Benim gelin daha çok eleştirdim.
Evet sizi geliniz
Hadi. Siz daha çok eleştirdiniz. Kara Murat mıydı, kara yürek miydi?
ben kara <laughs>
Kara Murat mı?
Kara Bela.
eleştirmedim.
Bela.
Hani siz tabii ki önüme gelen yemeğe siz gibi ben de cevap verdim.
Tabii ki.
Kara Sevda.
Kara sevda mıydı? Yok be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.